Hakan abi. Şu AVB için başka AVB.
Bizler Türk milletinin evlatları, Çanakkale'de şehit düşen kahramanların torunlarıyız. Türk vatanını istila etmeye, Türk milletinin kanını içmeye, ocağını söndürmeye gelmiş. O tek dişi kalmış emperyalist sürüsünü Türk devletinin bekası, Türk milletinin bekası için vatanını savunan Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve kanlarının son damlasına kadar şehit düşen tüm kahramanlarımızı minnet ve saygıyla anıyoruz. Ve söz veriyoruz ki gerek ülkemizde gerek ülkemiz dışında hala bu aziz vatanın parçalamaya çalışanların o tek dişlerini sökmeye, kahramanlarımızın önünde and içerek helallik almaya geldik. Ne güzel demiş Mehmet Akif. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Eğer biz bu yeminimizden geri dönersek, gök girsin,
Kızıl çıksın! Gök girsin, kızıl çıksın! Gök girsin, kızıl çıksın!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
İstiklal Marşı'nı oku. İstiklal Marşı'nı oku.
Arkadaşlar, İstiklal Marşı için
Az ul!
Korkma sürme.